Üç tane boşadım diyor. Savaşa girdi. O da şehit oldu arada. Şimdi konumuz şuydu. Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah hadis rivayet ediyor. Hadis-i Şerif Buhari'den hadis okuyorum. Kale Re'eytü Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yekülü rutebe bil kıssai. Hazreti Cafer'in oğlu Abdullah şöyle buyuruyor. Ben diye peygamberimizi gözümde gördüm. Yekülü rutebe taze hurma yiyordu. Bir kıssayı kısa salata, hıyar dediğimiz salata yani böyle. İkisini beraber yiyordu Peygamber muhtemelen. Buyuruyor böylece. Demek ki ikisinin de karışık yemesinde ayrı bir şifa var. Muhtemelen. Şimdi bakınız. Ayrı bir şifa var ikisinde böylece. Şimdi esas tıbbı nebevide bir kural vardır. Bedendeki hararet, burudetin dengesi bedende. Bedende bir ısı vardır. Buna hararet deniyor. Burudet soğuma bedende. Bir kimse yalnız hararet verici, ısı kalori şeyi yerse kişi sıkar muhtemelen. Arkadan hararet basar, sıkıntı basar, şu basar böylece. Peygamberimiz şöyle yapıyor Aleyhisselam Hazretleri. Daha önce konuda geçmişti. Peygamberimiz balı da daha ziyade şerbet içerdi. Suyla, bal şerbet içerdi Peygamberimiz. Suyla dengeli ısısını muhtemelen. Şimdi hurmanın yaşında yüzde altmış beş yetmişi şeker muhtemelen bak. Yani meyve şekeri ama bu. O pancar, kamu şekeri değil. O, o, o şeker vardır. Ne farkı var? Meyve şekeri beden çabuk sindiriyor. Bak, meyve şekeri çabuk sindiriyor. Diğer şeker zararlı o meyve şekeri. Hurmanın kurusunun şeker oranı daha yükseliyor kurudun kuruyunca. Daha yükseliyor. Yaşında yüzde altmış beş yetmiş arasında yüzde altmış beşi şekerdir bunun böylece. Biraz da kurumanın da daha yükseliyor şeker işini böylece. Şimdi hıyarda ne var muhteremler? Su oranı var böylece. Onun yüzde sekseni su. Bak. Su böylece. Demek ki ne yapıyor? Harareti, rutubeti Peygamber dengeliyor böylece. Dengeliyor böylece. Peygamber Aleyhisselam Hazretleri ve Eshab-ı Kiram Hazretleri ondan yemek yedikleri zamanlar arkalarına bir hararet basmaz ona muhteremler. Aramaz da bir şey ondan sonra böylece. Basmaz. Zaten tıbben de zararlıdır. Bir insan tabi yemekten su içecek. Bu da sindirim için gerekli kişiye. Gerçi başka bedendeki salgılar var. Sindirim sistemi için gerekiyor bunlar. Fakat su da gerekiyor. Su da gerekiyor. Ama yemekten sonra su içmeme gerekiyor bundan sonra. Biz şimdi günümüzde ne yapıyoruz? Bu ısı ve soğutma derecesini böyle dengesini sağlayamıyoruz. Tek yönlü bir gıda alıyoruz. Ondan sonra bir de bir hararet başlıyor. İçim yanıyor, sıkıntı var. Ha bakalım şu meşrubatı, bu meşrubatı, şunları, bunları. Bu tabi sinirimiz zorluyor muhtemelen, zorluyor böylece.
Bir de azı cemaatimiz hurma kururken hurmanın C vitamini de gidiyor oradan hurmada C vitamini. Yani C vitamini ısıya dayanamaz. Dayanamaz. Aksine hıyarda da C vitamini çok bol bakınız. A ve C vitaminleri. Hıyarda çok boldur onlar böyle suyun dışında. Şimdi bir de bunu bir gıda bakın dengeleme vardır böylece. Dengeleme var bir de bunlarda.